Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanında ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkent'te Kariyer programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugün Başkent'te Kariyer programımızda Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan 3 farklı anabilim dalını tanıyacağız. Özel Hukuk Anabilim Dalı, Kamu Hukuku Anabilim Dalı ve Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Özel Hukuk Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Rıza Ayhan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkent Üniversitesi Kamu Hukuku Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ali Akyıldız hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun.
Başkent Üniversitesi Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Hakkı Okan Yeloğlu hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Rıza Hocam, isterseniz sizinle başlayalım. Özel Hukuk Anabilim Dalı altında yüksek lisans ve doktora programınız var. Hocam adaylar için ben hemen bilgiler alalım isterim.
Evet.
Buyurun hocam.
Efendim çok teşekkür ederim. Davetiniz için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çünkü her zaman hukuk fakültesi öğrencilerine ve hukuk fakültesi mezunlarına hitap etme imkanımız olmuyor. Normatif hükümleri anlatırken öğrencilerimizin, mezunlarımızın nasıl yönlendirilmesi lazım geldiği hususunda yeterince sohbet yapamıyoruz. Onun için davetinize çok teşekkür ediyoruz bu vesileyle.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Şimdi 21. yüzyıla girdik. 21. yüzyıla girince meselelere bakış açısı, eğitime bakış açısının 21. yüzyıla uygun olması lazım. 1950'li yıllarda bundan 70 yıl evvel hukuk eğitimiyle, hukuk fakültesi mezunlarından beklenenle 2023 yılına gelindiğinde hukuk fakültesinden ve hukuk fakültesi mezunlarından beklenenler birbirinden farklı.
Farklı.
Zaman geçiyor. Zamanın geçmesiyle hukuka olan ilginin artması gerekiyor. Yeni alanlar ortaya çıkıyor.
Evvelce biz işte ticaret hukukudur, medenidir, borçlardır diye ana konularda eğitim vermeyi yeterli olarak addediyorduk. Ama zamanın değişmesiyle hukuka yeni alanlar girmeye başladı. Uluslararasılaştık. Yurt dışıyla ciddi irtibatlarımız var. AB'ye üye olamadık ama AB ile çok yakın bir ilişki içindeyiz. İthalat, ihracat o şekilde. Evvelce ticaret deyince biz belirli hususları nitelendiriyorduk. Bunların hepsini birden lisans eğitiminde verebilmemiz bizim mümkün değil. Ana konuları bir kere vermek zorundayız.
Değil mi? Temel konular hocam.
Temel konuları, hukuki bakış açısını belirlemek zorundayız.
Evet.
Ama o hukuki bakış açısından sonra mezunlarımız kendisinin daha ziyade geliştirmek istediği alanlara yönlenmesi lazım. İşte bu yüksek lisansla oluyor. Yüksek lisans kişiye planlı bir şekilde düşünmeyi ve planlı bir şekilde meramını anlatabilme imkanını veriyor. Biz hukuki meselelere nasıl yaklaşılması lazım? Üçüncü kişilere, muhataplara nasıl izah edilmesi lazım? Hep onları öğretiyoruz. Hukukta bilmek yeterli olmuyor. Bildiğinizi usulüne uygun bir şekilde, eskilerin tabiriyle efradını cami, ayarını mani bir tarzda mutlaka sunabilmeyi bilmek lazım.
Hı hı.
Meramınızı anlatamazsanız olmaz. Konuları nerede araştıracağınızı bilmeden hedefe ulaşabilmeniz mümkün değildir. O açıdan hukuk fakültesi mezunu arkadaşlara neyi öğrendiniz, neyi öğrenmeniz gerekir, onu tespit edebilmeniz için ileride size faydalı olacak, meramınızı anlatmaya vesile olacak yüksek lisans programlarına mutlaka müracaat edin diyoruz. Tabii bu noktaya kadar geldikten sonra bu işin zirve noktası doktoradır.
Evet.
Malumunuz işte lise bir diploma verir, ön lisans bir diploma verir, lisans bir diploma verir, yüksek lisansla bir diploma verir. Ama diplomaların en üstü doktora diplomasıdır. Doktoradan sonra bizlerin alabileceği başka bir diploma yoktur. Doçentliğimiz var, profesörlüğümüz var ama onlar payedir. Bu sebeple yüksek lisans yapan, vakti olan, daha ziyade çalışmayı arzu eden arkadaşlar bunu da doktorayla taçlandırması gerekir diye düşünüyorum.
Özel hukuk anabilim dalında hocam hem yüksek lisans hem doktora eğitiminiz var. Peki hukuk fakültesi mezunu olmak gerekiyor, öyle değil mi? Nedir kabul koşulları, kısaca bilgilendirir misiniz?
Evet. Kabul koşulları diğer üniversitelerde olduğu gibi işte ALES puanına ihtiyacımız var. Not ortalaması fevkalade önemli.
Önemli.
Onun haricinde bir yabancı dil baraj sınavı var ama yabancı dil sınavını geçemezseniz sizi özel öğrenci olarak kabul ediyoruz. Daha sonra vermek üzere. Onun haricinde de bir sınavımız var. Bu sınav talepte bulunan öğrencilerin durumuna bakmak suretiyle yazılı veya sözlü veya yazılı ve sözlü şeklinde oluyor. Ama burada hukuk mantığı, hukuk metodolojisi kavramları yerleşmiş mi yerleşmemiş mi, temel kavramlara vakıf mı değil mi, onun ölçülmesini yapıyoruz. Yani normatif hükümlerde şunun unsurları nedir sayınız demiyoruz. Hukuka yaklaşım tarzı, hukuka bakış tarzı, acaba araştırmacı zihniyet var mı?
Buna uygun mu?
Soru sorma özelliği kazanmış mı? Zira soru sormayı bilmeyen hukukçunun hedefe ulaşabilmesi ve başarılı olabilmesi mümkün değil.
Evet hocam. Yani sorgulayıcı olmak önemli özelliklerden bir tanesi.
Tabii soru soracaksınız. Yani burada bu şekilde yazıyor ama neden yazılmış, niçin yazılmış? Yani bu hükmün sebebi nedir?
Evet.
Hükmün vaz edilmesi, konulmasının sebebi nedir? Biz lisans eğitiminde anahtar kavramlar üzerinde dururuz. Çünkü vaktimiz yok. 4 yıllık bir vaktimiz var.
Ama yüksek lisans ve doktora da hocam.
Ama yüksek lisansta hukuki düşüncenin özelliklerini ve bunların sunumunu öğretiriz.
Evet.
Mesela bütün derslerimizde bunu yaparız. Öğrenciye bir seminer ödevi veririz ve arkadaşlarının önünde savunmalarını isteriz.
Evet.
Arkadaşlarına da deriz ki soru sormak ve ciddi soru sormak arkadaşınıza size ilave katkı sağlayacaktır puanınızda diye arkadaşlarının o öğrenciyi sıkıştırmasına imkan sağlarız.
Adaylar bunu lütfen not alsınlar. Önemli özelliklerden biri olarak karşıma çıkıyor.
Evet.
Ali Hocam, Kamu Hukuku Anabilim Dalı'nı sizden dinleyeceğiz. Tezli yüksek lisans programınız var. Ben eminim aslında Rıza Hocam'ın söylediği benzer, değil mi hocam, bilgilere katılıyorsunuz diye düşünüyorum.
Elbette, elbette.
Çünkü hukuk Alanında ayrı bir anabilim dalı olarak karşımıza çıkıyor. Kamu hukuku anabilim dalı altındaki yüksek lisans programınız hakkında bilgilendirir misiniz hocam?
Elbette. Hocam zaten genel olaraktan bütün çerçeveyi çizdiler sağ olsunlar. Hukuk fakültesi mezunlarının müracaat edebildiği bir programdır. Yüksek lisans programı. Doktora programımızın da yakında açılacağını düşünüyorum. Süreç devam ediyor.
Takip etsin adaylar da bunu, değil mi hocam?
Evet, adaylar da takip etsin.
Evet.
Doktora, kamu hukuku doktora programımızda açtığımızda orada da devam ederler zaten. Tabii böyle bir program, bu formattaki bir program gerçekten bir rehberlik programıdır. O yüzden kutluyorum tekrar sizleri.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hocamın da gayet güzel belirttiği üzere lisans aşamasında, 4 yıllık aşamada aslında bir hukuk nosyonu vermeye çalışıyoruz. Yani genel olaraktan hukuk hakkında bilgi sahibi olmak ve hukuki meseleleri anlayabilme, kavrayabilme imkanını sunmaya çalışıyoruz. Ancak asıl hukuk diplomasını aldıktan sonra başlayan öğrenim kısmı çok daha özellikli kısım oluyor. Yüksek lisans aşamasında bilimsel çalışma yöntemini, yani hocamızın izah ettiği üzere, yani bir meseleye nasıl yaklaşırız, onunla ilgili bilgileri nasıl derli toplu sunarız ve karşımızdaki muhatabımıza, bu muhatabımız genellikle mahkeme olabilir, başka bir yer olabilir, bunu nasıl anlatabiliriz en özlü şekilde, esaslı unsurlarını içeren şekilde nasıl anlatabiliriz? Bu yetenekleri kavramamızı sağlayan bir programdır. Ben buna bilimsel araştırma yönteminin öğrenilmesi aşaması diyorum. Doktora aşaması ise artık bilim alemine yeni bir şeyler katma. Artık metodu öğrendik yüksek lisansta. Doktora aşamasında artık bilim alemine yeni bir şeyler katıyoruz. O hocamızın da söylediği gibi artık o kulvardaki son noktadır.
Nokta. Evet.
Biz de diğer fakültelerden farklı olarak ana bilim dalları aslında yüksek lisans ve doktora da daha belirginleşiyor. Yani kamu hukuku ve özel hukuk diye. İşte ceza hukuku, idare hukuku gibi bilim dalları, kamu hukuku ana bilim dalı altında medeni hukuk, ticaret hukuku gibi bilim dalları, yani kişilerin özgür iradesiyle oluşan hukuksal durumları inceleyenler de özel hukuk bilim dalı altında incelenmeye devam ediyor. Ve gerçekten hukuk millidir denirdi. Yani ulusaldır. Yani her ülkenin kendi hukuku var. Bu yine doğru olmaya devam ediyor ama bugün artık hukuk uluslararasılaşmıştır. Özellikle ticaret hukuku alanında, evet, ve insan hakları alanında.
Her konuda olduğu gibi aslında hocam. Evet. Özellikle.
İnsan hakları alanında çok uluslararasılaşmıştır. O yüzden bu alanlarda da derinlemesine araştırma yapabilmek, bilgi sahibi olabilmek, işte yayınlanan bir anayasa mahkemesi kararını veya bir insan hakları mahkemesi kararını derinlemesine tahlil edebilmek için yani lisansüstü öğrenime devam etmek çok büyük bir ihtiyaç olmaktadır.
Evet hocam. İhtiyaç.
Bir de farklılık oluşturmak gerekiyor. Yani çok sayıda hukukçu olabilir. Ama bunların içerisinde farklılık oluşturanlar daha büyük ne yaparlar?
Evet. Ön plana geçerler değil mi hocam?
Fırsat ve başarı elde ederler.
Fırsat yakalarlar muhakkak.
Yükselme imkanları, ilerleme imkanları daha çok ortaya çıkar. Yani bu yönüyle de bir
Evet hocam. Evet.
ayrı bir faydası var.
Evet, Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan diğer anabilim dalımız Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı. Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Tekrardan iyi yayınlar.
Tezli ve tezsiz yüksek lisans programınız var hocam.
Evet.
Hemen bilgiler alalım sizden.
Teşekkür ediyorum. Aslında yaklaşık 6-7 yıllık bir program olarak yolumuza devam ediyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi tezli ve tezsiz yüksek lisans. Çok kısa aralarındaki farklarından bahsedeceğim ama en önemli sorulardan bir tanesi tabii ki kimler başvurabilir? Tabii hocalarımızın alanları çok spesifik alanlar olduğu için bizimki biraz daha geniş perspektifte. Daha çok işletme ve sosyal bilimler üzerine ağırlıklı olduğumuz için aslında çok multidisipliner bir yapıdayız. Yani açıkçası sorumuzun cevabı başvuruların birçok kısmını kabul edebiliyoruz.
Hı hı.
Neden multidisipliner diye soracak olacak olursak, son zamanlarda biliyorsunuz teknoloji işletmelerin artık daha önce başka programlarda da tartışıyoruz zaten, olmazsa olmazlarından bir tanesi ama önemli olan konulardan bir tanesi bu teknolojilerin işletmeler içerisinde veya işletmeler arasında nasıl yönetileceği.
Muhakkak.
Yani firmamıza bir teknolojiyi aldığımızda, onu kullandığımızda veya onu kullanmadığımızda, başka teknolojileri aldığımızda bunun yönetimi, planlanması, koordine edilmesi çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüksek lisans programımızın ana alanlarından bir tanesi ama diğer ana alanlarından bir tanesi de bilgi yönetimi. Burada çok, evet, iki ayağı var.
Aslında iki ayağı var değil mi hocam? Evet.
Aslında burada şöyle bir parantez açmakta da fayda var. Sadece bilgi yönetimi demek yazılımla ilgili bir, evet yazılımları da içeriyor. Yani bilgisayar yazılım programlarını da içeriyor ama sadece bilgi yönetimi eşittir yazılım demek çok doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Yani işletmelerde biliyorsunuz rekabet içerisindeler ve bu rekabet içerisinde bilgi akışı çok yüksek düzeyde. Fakat bunun işletmeler tarafından nasıl algılanacağı oldukça önemli. İşte karar destek sistemleri, stratejik teknoloji yönetimiyle birlikte işte stratejik bilgi yönetimi konusu bizim için bu anlamda önemli olabiliyor. Ayrıca biliyorsunuz son zamanlarda sıkça konuştuğumuz işte yapay zeka, derin öğrenme, makine öğrenmesi, veri analitiği, veri bilimi gibi konular hem yüksek lisansta hem tezli hem tezsiz yüksek lisans programlarımızda var.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Bunları öğrencilerimiz seçimlik ders olarak alıyorlar. Ama burada önemli olan konu MBA programlarımızdan biraz daha farklı olmak üzere aslında işin içerisinde mühendislik yönetimi gibi konulara girip de çıkıyoruz. Dediğimiz gibi çok multidisipliner bir yapı ve başvurulara baktığımızda mühendis adaylarımız da oluyor, işletme bölümünden adaylarımız da oluyor, İnsan kaynakları bölümünden de farklı alanlardan da başvuru oluyor.
Şimdi tam da onu soracaktım bu. Değil mi hocam? Farklı farklı.
Ama burada önemli olan konu biraz daha yüksek lisans programında biraz daha uzun dönemli bakıyoruz. Yani işi biraz daha stratejik bir bakış açısını öğrencilerimize aksettirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü teknoloji yönetimi dediğimiz zaman biraz kısıtlı alan demeyeyim de daha odaklı bir alan. İşin içerisinde ekonomi de var. Yani ülke ekonomisine katkısı da var. İşletme ekonomisine de katkısı var. Hukuka da katkısı var. Dolayısıyla böyle bir yapıda bulunduğu zaman öğrenci birçok dersten de faydalanabiliyor. Zaten Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde biliyorsunuz standart derslerimiz var. Yani işte araştırma yöntemleri gibi, istatistik gibi, yani daha doğrusu biraz daha böyle işletme alanına yakın derslerde onları zaten alıyorlar. Ama tezli yüksek lisans programında 4 dönem olarak bu işi yürütüyoruz. Tezsiz yüksek lisans programında 3 dönem. Öğrenciler bitirme projesi kapsamında 3. dönemde bir bitirme projesi hazırlıyorlar. Yani işte bu teknoloji yönetimi olabilir, bilgi yönetimi konusu olabilir veya teknoloji ve bilgi yönetimi ikisini birlikte, yani ortak kesişimi olan bir konuyu kapsayabiliyor ve bunu da bizlere sunuyor.
Yapabilirler.
Tez konusu biraz daha önemli.
Tabii.
Önce bir bilimsel hazırlık istiyoruz. Bir araştırma nasıl yapılır, işte yazın taraması nasıl yapılır, araştırma problemi nasıl belirlenir gibi ön bir ders alıp iki dönemde tez hazırlık ve tez yazma konusunda da bir dönem oldukça yoğun bir dönem geçiriyorlar. Özellikle savunma son zamanlarda biliyorsunuz bu savunma sanayinin teknoloji yönetimiyle olan ilişkisi oldukça yüksek.
Evet hocam.
Evet, Ankara'da bunun evet tam bir merkez.
Ankara'da aslında tam bir merkez bu anlamda.
Dolayısıyla savunma sanayinden de birçok firmadan da bölümümüze başvurular var. Yaklaşık 15 civarlarında bir kontenjanımız var. Hem yüksek lisansta hem de özür dilerim, hem tezli hem tezsiz yüksek lisans programında.
Yüksek lisans.
Ama bu tabii ki yani başvurular oldukça hani biraz daha genişletme imkanımız olabiliyor.
İkisi için de evet hocam. Tezli ve tezsiz yüksek lisans ayrımına baktığımız zaman hocam burada tabii biraz amaçlar da değişiyor, öyle değil mi?
Şimdi tabii aslında biraz daha akademik düşünmek isteyen adaylarımız daha tezliğe yöneliyorlar.
Hı hı, hı hı. Tezliği tercih ediyorlar.
Fakat ben tabii biraz tabii derslerin de bazı derslerin de hocası olarak mümkün olduğu kadar tezsiz öğrencilerimizi de tezliğe de yönlendiriyorum. Neden? İşte evet tabii ki belirli derslerimiz var, kriter derslerimiz var.
Geçiş yapmak mümkün mü hocam?
Onları karşıladıktan sonra ve belirli bir not ortalamasını karşıladıktan sonra tezsizden tezliğe doğru geçiş olabiliyor.
Çünkü doktoraya devam edebilme gibi bir avantajı var değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
En büyük avantajı bu.
Var dediğimiz gibi yani işte bu özellikle Ankara'da bazı üniversitelerde teknoloji yönetimi doktora programlarının olduğunu da biliyoruz.
Evet.
O taraflara doğru da geçmek önemli.
Kapıyı neden kapatalım?
Bizim de doktora programlarına şöyle başvurumuz var. Dosyamızı ilettik. Bakalım işte inşallah en kısa sürede başvurumuz tamamlanacak.
Umuyoruz bu gelişmeleri de.
Evet.
Tabii duyuracağız biz de adaylarımıza.
İnşallah. Evet.
Bunlar önemli. Aslında hem eğitiminde fark yaratmak hem de kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için biz yüksek lisans ve doktora eğitimlerini konuşuyoruz. Şimdi Rıza Hocam son mesajlarınızı almak isterim adaylar için. Tabii birçok öğrenciniz belki çalışan kişiler oluyorlar. İş hayatına devam ediyorlar ve eğitimlerine de bir taraftan devam ediyorlar. Hocam ne olur adaylara, özellikle özel hukuk anabilim dalı altında yüksek lisans ve doktora eğitimine devam etmeyi düşünen kişiler için?
Efendim biz tabii çalışan arkadaşlarımızı da düşünüyoruz. Çalışma saatlerini de düşünüyoruz. Onun için saat 18'den sonra başlatıyoruz eğitimimize. Arkadaşlarımız rahat bir şekilde gelebilirler. Hukuk Fakültesi, Türkiye'de hukuk fakültesi sayısı çok arttı. Mezunlar da çok arttı.
Evet.
Hukuk alanında çok çeşitlendi. Kendilerine bir farkındalık yaratabilmeleri için yüksek lisans eğitimini ve vakti olan arkadaşlar için de ondan sonra doktorayı tavsiye ederim.
Doktora.
Ama behemehal yüksek lisansa gelsinler, fakülteyi bitirmek işin sonu değildir. Hayata atılabilmek için o bilimsel düşünceyi elde edebilmek gerekir.
Değil mi hocam?
O da yüksek lisansla.
Çok önemli. Özellikle de günümüzde fark yaratmak istiyorlarsa.
Evet. Evet.
Hocam ne olur son mesaj kamu hukuku anabilim dalında yüksek lisans yapmayı düşünen adaylar için.
Evet, ben de hocamızın görüşlerine aynen katılıyorum. Gerçekten işte farklılık oluşturmak gerekiyor. Yani hocamız da söyledi, çok sayıda hukuk fakültesi açıldı son yıllarda. Bütün hukuk fakülteleri başkent gibi köklü hukuk fakültesi değil, daha çok yeni açılanlar var. Ama hukuk mezunu çok arttı.
Evet.
O zaman o meslektaşlar arasında bir fark oluşturmak gerekiyor. Bu hayatta başarılı olmak için büyük bir avantaj sağlayacaktır. O yüzden ben mezun arkadaşlarımızı kamu hukuku alanında yüksek lisans yapmaya bekliyorum, davet ediyorum.
Ve takip etsinler değil mi? Web sitelerinde, internet sitelerinde aslında duyurular, hocam sizler tarafından en güncel duyurular yapılıyor. Adaylar için de önemli bu uyarılar, duyurular. Okan Hocam, aslında teknoloji ve bilgi yönetimi anabilim dalında hem tezli hem tezsiz yüksek lisans programını konuştuk.
Evet.
Hocam ne olur son mesaj aslında hem teknoloji hem de bilgi yönetimi, bu öyle iki ayağı olan bir alan dedik.
Evet. Çok kısa iki mesajım var. Birincisi ders kataloglarımızın iyi incelemelerini istiyoruz adaylarımızdan. İkincisi de dünyadaki gelişmeleri inceleyebilmemiz için yabancı dil ister istemez önemli oluyor. Adaylarımızdan da belirli düzeylerde İngilizce istiyoruz. Çünkü okuttuğumuz makalelerin birçoğu yabancı, İngilizce temelli oluyor. İngilizcelerin de belirli düzeylerde olmasını istiyoruz açıkçası.
Bu önemli değil mi hocam?
Evet.
Özellikle takip edebilmek
Evet, yani işin teknoloji kısmına baktığımızda, teknoloji yönetimi kısmına baktığımızda bu gelişmeleri sadece Türkiye içerisinde değil, dünyada acaba bu nasıl gelişim devam ediyor dediğimizde biraz yabancı kaynaklara ağırlık vermek durumunda kalıyoruz.
ve
İngilizce aslında sadece bizim bölüm için değil, biliyorsunuz ki bütün yüksek lisans programlarında önemli olan bir konu.
her alan için değil mi hocam? Her alan için ve kampüs üniversitesi olduğunu yine belki altını çizmek mi lazım hocam?
Evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Ne dersiniz?
Doğru söylüyorsunuz.
Tüm anabilim dallarımız için bunu söylemek mümkün.
Mümkündür.
Çünkü yüksek lisans ve doktora eğitiminde de öğrencilik devam ediyor. Yarım kalmıyor.
Doğru, doğru.
Yine bir üniversite hayatı, bir kampüs yaşamı.
Ve tabii hocamızın dediği gibi derslerimizin akşam 18'den sonra olması önemli bir vurgu. Çünkü bize çok soru olarak geliyor.
Evet.
Öğrenciler, adaylarımız diyelim, işlerinden sonra rahatça çıkıp kampüsümüze girebiliyor.
Sizin de sayısı çok herhalde değil mi hocam böyle öğrencilerinizin yüksek lisansta birçok öğrenciniz çalışırken eğitimine devam ediyor.
Oldukça. Evet, evet, evet. Çalışıyor. Devam ediyor.
Hiç kolay değil ama tabii her güzel şeyin de bir bedeli oluyor herhalde.
Doğru.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Özel Hukuk Anabilim Dalı, Kamu Hukuku Anabilim Dalı ve Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili önemli bilgileri değerli hocalarımızdan aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.